Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Redball dört oynayacağız. Ama arkadaşlar uzatmadan başlıyorum. Bismillah. Bir araya bir video girdi. Red... Oha! Yuvarlaklar arasında kare. Bu kim? Siyah bir kare var arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İşler kötüye giriyor arkadaşlar. Kare. Dünyaya kare yapacaklarmış. Bizim yuvarlak kafa galiba buna izin vermeyecek. E abi. Başladık. Ben başlamadan önce şöyle yapayım. Hepiniz görün diye. Başlayalım. Aa, ben yuvarlağım. Ben de kare oldum zannettim. Her neyse, şimdi yıldızları toplayalım. Bu yıldızlar önemli, hiçbir fikrim yok. Yine toplayak abi. Ben Of, bakalım, bismillah, daha yeni yükledim oyunu. Ben de bilmiyorum. Kuzenimden biliyorum bu oyunu. Hayırlıysa şurada bir tane yıldız var. Bu yıldızlar alınır galiba, önemliymiş. Kuzenim öyle dedi çünkü. Hadi. Hadi. Çıkamıyorum ki ben buraya. Ha, kutu mu götüreceğim? Yo, ben kendim hızlanacağım. Anladım abi. Oho. Kutu. Aa, bu kare. Lan kare ilk dokunuşta öldürdüm. Neyse. Tamam. Şu kutuyu şuraya çekelim abi. Her şey kolay. Şu yıldızları almak önemliymiş galiba. Ne bileyim, ben ilk defa... Dur. Kare o yani yuvarlak şey orada mı kaldı? Yok. Yuvarlağa bak, kurtuldu. Vay çakal. Evet. Reklam çıktı. Kapat abi. Oha, denize düşecektim. Ay! Kare! Kare! Kareyi öldürebiliyoruz üstüne basarak. Öldürdüm valla. Kareyi öldürdüm lan. Bu arada evde kardeşim <laughs> delirdi. Şimdi dur dur, anlamıyorum. Ben bunu nasıl geçeceğim? Yuvarlak. Burada bir yuvarlak taş var. Ben bu tuşa nasıl, ne yapacağım? Git abi, git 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 git. Oh be, sonunda çıkarttım, yoksa oyunda bitiremeyecektim arkadaşlar. Allah rahmet eylesin bana yani. Bakalım abi, şuradan aşağı göm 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 kafasını vura vura indirsin. Aşağıda bir kare var. Bu kare çok ihtiyacımız var. Çünkü bunu öldürünce puan yükseliyor. Bakın bakın. Şu kareyi öldürünce gel abi karecim. Oh. Kafasına tek yedi. Uhu. Abi anlamıyorum, ben nasıl burayı geçeceğim ya. Abi şimdi böyle hız koş koş koş. Uhu. Oh be, sonunda yani. Ya, yıldız, yıldız nasıl alıyor oğlum? Çok yüksek koymuş mu? Koymamışlar mı? Ha, yıldızı şunu alacağım. Burada bir tane daha yıldız varmış. Gel abicim sen.
Yıldızlar toplarım. Çünkü yıldızlar galiba önemli ya. Kuzenim öyle bitirmiş de öyle diyor. Ben de inşallah bitiririm. Şöyle varlık şöyle bir geç abim. Oh oldu ya. Gelme oğlum, senin ne işin var? Bu niye geliyor arkadaşlar ya? Kim çağırmış bunun ecelisini? Hah, hah geçtim ya. Kare. Burada bir kare kafa var. Kare. Ah, düşecektim. Ya, ya, dur, dur, hayır, sakin ol. Sakin olmalıyım. beş canım var hala. Yani iki tane canım var ve beş hakkım var oynamak için. Heh, şurada iki tane kare yuvarlayı da. Kare! Kareye mi sıkıştıracağız? Lan! Oha arkadaşlar, bir şey değil mi? Ben bu oyunun videosunu izlemedim ama nasıl biliyorum bilmiyorum. Oyunu keşfediyorum yani. Ben biliyorum, ben videosunu izlemeden direkt oyuna daldım. Kuzenim söyledi bu oyunu. <laughs> Öldü. Aga be. Zıpla abi. Abi abi hayır, hayır. Oh. İki yıldızı tekne topladım. Bu çok iyi bir gelişme. Kare. Karesi, kareyi denize atınca bir şey oluyor mu? Olmadı. Oh be. Ölüyordum az kalsın. Şurada. Aa, bizim yuvarlak ne kadar mutlu oluyor böyle. Harbi çok mutlu oluyor. Aga be. Şimdi abi. Şu mal gelsin abi. Bir mal bu mal gelsin. Hayır dur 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 sakin ol. Hoş hoş. Heh. Be. beş dakika oldu videoyu çekeli. Bir reklam ama reklamları kızmıyorum çünkü bu reklamlar bayağı bir normal. Aha! Demir kasklı. Seviye altıdayız. Oh! Canımı götürüyor. Bunlar bana dana gibi saldırıyor ya. Gel ulan diyorum lan, gel ulan. O an küresini çıkarttı ve tek işim kafasına vurmak. Hadi şu yıldız nasıl oluyor? Ha, şunun üstüne çıkacağım. Gel abicim. Gel lan sen. Hadi bismillah. Oo tek. Aa, taşa değebiliyormuşum burada. Hehe. Uç abim. Hadi kırmızı top. Kırmızı. Hadi kırmızısın. Huhu. Huhu. Şunu oh, oh. Hiç düşünmeden, zaman kaybetmeden götürdüm. Maşallah, çok sübhanallah bana maşallah. Şimdi abi ben buradan nasıl geçeceğim ya? Yıldızları Uç, öldürdüm. Kareyi de tekne öldürdüm. Ne güzel bir şeymiş ya bu. Git abi ya. Bu ne? Git abi. Git. Ben de bunu iteyim arkadan. Şu an telefonum ısındı lan. Bütün Red Ball oynaya oynaya. He. Oh be. Şu yıldızı da alalım. Şu kare. İtelim madalyayı. Gelin lan ulan. Hepiniz kardeşsiniz. Heh, böyle oldu abi. Şurada yine bir bal mı var? Bu ne? Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Mal mısın? Ne canım alıyorsun mal? Öldüreceğim vallahi, sinirden öfkelerim çıktı ya. Ne istiyorsun abi? Bak kardeşim, kardeşim ben sana bir şey yapmamışım. Ne istiyorsunuz ya? Gel lan. Gel ulan, seni kafese çıkartayım da bu kadar rahat konuş. Oh be. Ne istiyor ya? Lanet. Allah'ın laneti ya. Şeytan mıdır nedir Allah aşkına ya? Ben nasıl şuradan çıkacağım Allah aşkına ya? Biri yardım etsin ya şurada konuda. Bari biraz burada konu verin abi. Ne zorladın? Ölüyorum. Hi, ölüyorum. Ah! Hayır. Ölemem. Ölemem lan. Bana bak ya, beni öldürüyor. Huhu, şuradan kare var. Ne yapıyorum ben? yedi dakika oldu. Hayır hayır hayır, sakin ol. Hoş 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 hoş. Hoş abi, hoş. Hoş. Huu, zıpladık. Gö. Oğlum öldürürüm lan seni, öldürürüm. Arkadaşlar öldürdük ilk defa. Huhu, şunu indirelim abi. Şu yıldızları almak çok önemli ya. Şu kale nedir? Malın tekidir. Oğlum öl lan. Neyi hava atıyorsun? Sanki ben güçlüyüm. Hala da güçlüyüm he. Ben niye bir kırmızıyım harbi? Bir renk değiştirme yok mu? Rainbow Friend falan onlar niye yok? Hayır hayır, beni öldüremezsin burada. Öl. Öldürdük. Bir dev bir çekiç. Hayır hayır mi? Hayır. Hayır hayır. Ee, burada ölemem. Çünkü burası çok önemli yerler biliyorsunuz. Ve canım üç hakkım daha var oynamaya. Dur bir dakika, bismillah. Aklıma şöyle bir şey geldi. Şunu abi it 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 it. Şunu şöyle mi yapacağım anlamadım. Dur bir dakika abi. Şunlar böyle uçsun abi. Ben bu kare uçuracak mıyım? Oh, oh be, oldu sonunda. Sübhanallah. Abi, abi. Uuu, kare uç. Top uçtu. Yetiyor mu ki buraya? Yo, yetmiyor. Dur bir dakika, şuna mı çıkacağım? Oha çıktı valla. Lan ne yapıyorum oğlum, ben şov yapıyorum valla. Uh, uh. Neler yapıyorum lan ben?
Uf. Uf, sonunda ya. Reklam çıktı yere. dokuz dakikamız oldu şu an. Kare nedir, malıdır nedir? Şu şunu indirecek miyiz bu kare kartonu? Dur şunu mu indirelim ki? Sü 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 sü. Şöyle abi gir. Şu an hala üç hakkım var yani bayağı bu. Dur şunu şu kareleri öldürmeliyim abi. Bu kare... Ay! Benim hakkımlarımı yiyorsunuz oğlum, siz kimsiniz ya? Dünyanın daha haberiniz yok lan. Benden daha haberiniz yok. Siz kimsiniz? Şu kart kareleri de öldürmemiz lazım. Çünkü oyun yıldız vermiyor bize. Bunları da öldürsek bir şey yani. Karton şu konu bunu alacağız. Gel abi. Çık abi. Şunu galiba böyle yapacağız. <laughs> Ya olamadı abi ya. E, çıktık ha. Ay! Doğru olanlardan nefret ediyor ya bu Red Ball sanki. Öyle değil mi harbi? Şunu abi uçuyor. Hadi abi. Abi delireceğim valla şurada ya. Nedir abi burada sıkıntı?
Çorabını giy, yemin elimi tersini yersin artık ha.
Oğlum nasıl uçamıyorum ya orada? Gel abi. Bu kadar. Uçtum lan sonunda. Ne oldu millet? Hava atın bana. Dur kaç dakika oldu? On bir dakika. Hayır hayır. Uçtum lan. Seviye ondayız. Seni öldüreceğim. Oh. Sen aşağı in. Ben şu karenin üstüne. Şu an level ondayız arkadaşlar. Bunun için daha fazla videolar için like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kapat.